Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Piçkup tavan çıtası ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. BİÇKUP araçlara uyumlu tavan çıtasıdır bu sistemler, çıtanın güvenli bir şekilde sabitlenmesini sağlar ve genellikle çıta üzerine yük bağlamak için kullanılan taşıma ekipmanlarını monte etmek için tasarlanmıştır. Aftermarket tavan çıtaları genellikle özel kargo taşıma sistemleri veya bagaj taşıyıcıları için kullanılır. Bu çıtalar genellikle tavanın üst kısmında bulunan deliklere veya montaj noktalarına vida veya civatalarla sabitlenir. Bu şekilde, araç sahipleri çeşitli ekipmanları taşımak için çıtalara bağlanan taşıma sistemlerini kolaylıkla taşıyabilirler. Tavan çıtaları gri ve siyah olmak üzere iki modeli bulunmaktadır. Tavan çıtalarının montajı için aracınızın üst bölümlerinde montaj delikleri bulunması gerekmektedir. Eğer montaj delikleri bulunmuyorsa tavan çıtası ürünleri montajı yapmak güvenli değildir. Montaj yerleri bulunmayan araçlar için bu modelimizi önermekteyiz. Montajı araca Dyson yapıştırıcılar ile yapılmaktadır. Eğer bir tavan çıtası life düşünüyorsanız, aracınızın modeline uygun ve güvenilir markaların ürünlerini tercih etmek önemlidir. Ateş firmamızda aracınıza özel bir çok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.